Dokuz ya da yedi aylık doğan insanoğlu hiç kurtulamaz sayılardan ömrünce. Hemen kilosu söylenir anneye, sonra boy babaya belki. Aslında sadece bebektir önce. Önceleri kaç günlük olduğu sorulur. Sonraları kaç aylık ve sonunda bir yaşındadır işte. Sayılarla kucaklaşmanın birinci yaşı kutlanır büyük bir hevesle, bir mum alevinde ve bu tekrarlanır bıkmadan, usanmadan her sene, büyük bir itina ve hatta özenle. Her an değişir sayılar, kilo artar, boy uzar, ayağın bile bir sayısı olur büyüdükçe. Üç yaşı kreş zamanını müjdeler. Yedi çok geçtir ilkokul için. Serpilir insan on birinde. Bu kısa gibi görünen uzun arada yine bir sürü sayı olur insanın küçücük bedeninde. Servis saati vardır her sabah mesela. Kahvaltı zamanı, öğle, akşam yemekleri bir de. Ve sonunda göz kapaklarının kapanacağı saate gelir sıra hiç sekmeden her gece. Sorular hiç bitmez sayıyla ilgili. Kaçıncı sınıftasın? Kaç yaşındasın? Peki not ortalaman ne? Evet evet, üç yüz altmış beş gündür bir sene ve elli iki hafta. Bu kadar kesindir her şey. Ama bitmez soruları işte. Kaçıncı caddede, kaçıncı sokakta, kaç numaralı dairede, kaç zamandır kalıyorsun? Kaç kişiyle? Haneye kaç maaş giriyor? Ve ne kadar artıyor her sene? Peki sen ne kazanıyorsun? Söylesene.
Kaçtı ev numaran? Peki iş numaran neydi? Tamam, son olarak cep numaranı alayım bir de. Artık ulaşmak çok kolay herkese. Belki de o yüzden değersiz herkes herkesin gözünde. Herkes birer numaralar dizisi artık ve herkesinki sıfırla başlıyor bilmem nedense. Kaç kontürün kaldıysa o kadar cümle kurman gerekiyor mesela ya da faturan kaç lira olursa. Sıfır beden olmaya çalışan kızlarımız bir numara büyük beden aşklara gebe nedense. Her gün kaç kalori alması gerektiğini bile hesaplayan insanoğlu aslında sayısal bir krizde. Borsa takip ediliyor her gün. Ona göre düzenlenir insanımın moral seviyesi. Ok işaretleriyle enflasyon açıklanıyor. Bıkmadan, usanmadan her ay ve tabii ki vazgeçilmez sayılar. Tefe ve tüfe. En küçük rakamlar hep sene başlarında açıklanır. Memuradır duyuru, kabul görür çaresizce. Kaç sıfır atarsan at paradan, değerlidir paradan, tüm sayılardan kalpte ve beyinde. Kaç yıllık mezunsun? Kaç yıldır prim ödüyorsun? Peki devamsızlığın kaç gün bu sene? Beş vakit namaz, otuz gün oruç. Bozarsan oldu mu altmış bir? Şanslıysan on gün umre. Kaç taş atacağın bile belli şeytana. Tavaf et bakalım Kabe'yi bilmem kaç kere. Hesapla her sene fitreni, zekatını. Kaç zaman sonra geleceği belli mi Azrail'in? Uğraşma artık bu kadar sayılarla bence. Kaçıncı musalla taşına yatacağım? Kaç kişi gelecek cenaze namazına? Ya kefen kaç metre? O gün ölen kaçıncı insanım acaba?
Kaç gün sürer arkamdan ağlamalar? Yazık bir teviye. Yatarken bilmem kaç metrelik derinde ve yine bilmem kaçıncı ada ve bilmem kaçıncı parsel ve sonunda yine bir sayıdır insanoğlu aslında. Çünkü, çünkü bu sefer ruhuna Fatiha okunur üç kere.